Mucizeler Kursu Ders 352. Yargı ve sevgi zıttır. Biri dünyanın tüm acılarını ve kederlerini doğurur, diğeri ise Yaradan'ın huzurunu dünyaya sunar. Olanı ve kişileri olduğu haliyle görebilmek, hatta sevebilmek. Bunun için öncelikle izleyici koltuğuna oturman, gerçek kimliğinin hangisi olduğuna karar vermen gerekiyor. Sen oyunun içindeki sınırlı algıya, sınırlı kapasiteye sahip bedenli halin misin? Yoksa oyunu izleyen, sonsuz varlığın ruhundan üflediği sonsuz can mısın? Öncelikle bu seçimi yaptıktan sonra yargılarınla da çalışman gerekiyor. Hem kendinle ilgili hem de hayatla, insanlarla ilgili yargılarından kurtulduğunda yavaş yavaş oyunun dışına çıkıyorsun ve çevreyi dışarıdan gözlemleyebiliyorsun gerçek bir izleyici olarak. Kendini, başka birilerini ya da olanı yargıladığını fark ettiğinde bir dakika dur. Yaptığını fark et ve orada sadece olanın ne olduğuna tekrar bir bak. Yorumları ve gerçekleri birbirinden ayırman, yargılarından kurtulmanı kolaylaştıracak. Yaşadığın durumda sadece olan ne? Ve senin buna yüklediğin anlamlar, yorumlar ne? Sorgula. Gerçek anlamda sorgula. Çünkü asıl olan düşüncelerin bu hayatta. Düşüncelerinle kendi gerçekliğini, kendi dünyanı yarattığını görmediğin, kabul etmediğin, idrak etmediğin sürece işine yaramayan, sana fayda sağlamayan, gerçek bile olmayan yorumlarınla kendi gerçekliğini alt üst ettiğini gör. Bunun için bir sürü metot kullanabilirsin. Basitçe sorabilirsin kendine. Bu düşüncenin doğruluğunu kesinlikle bilebilir misin? Dünyanın neresine gidersen git, bu düşünceye inanan kadar inanmayan birilerinin de olduğunu göreceksin. Peki sen hangisini seçeceksin? İnanmayı mı? Yoksa o düşünceden özgürleşmeyi mi? Ve sor kendine, bu düşünceye inandığında sen kim oluyorsun? Nasıl davranıyorsun? Bu düşünce hayatında stres mi yaratıyor yoksa huzur mu?
Düşüncenin sana, çevrene, ilişkine, sağlığına ne yaptığını göster kendine. Bir de bir anlığına bile olsa bu düşünce sende olmasa nasıl hissedersin? Neler olur? Düşüncelerin olmadığı alanı, bu düşünceye sahip olmayan kendini hissetmeye çalış. Doğruluğunu bile kesinlikle bilemediğin bu düşüncenin hayatına etkilerini gördükten sonra bu düşünceye inanmayı mı, inanmamayı mı seçeceksin? Bu kadar basit aslında. Ne kadar zor görünürse görünsün, her şey bir seçimle başlar. Sana fayda sağlamayan düşüncelerinden özgürleşmek için yeni bir bakış açısıyla bakman, gerçek anlamda sorgulaman ve gerçeklerle yorumları birbirinden ayırman büyük farkındalıklar yaşatacak ve hayatına farklılık getirecek. Düşüncelerine, yargılarına, kızgınlıklarına görmeye karar vererek bak. Seni sana anlattığını, olanda tek taraflı bakış açısında olduğunu görüp dengeye gel. Örneğin eşime, anneme, kızıma, sevgilime, kardeşime ve benzeri kızıyorum çünkü sağlığına hiç dikkat etmiyor şeklinde bir düşüncem var. Bu ifadeyi farklılaştıralım biraz. Ve bakalım bize bizle ilgili ne gösteriyor olabilir? Burada kendi ifadeni belirlemen ve o şekilde sorgulamayı yapman çok önemli. O yüzden şu an dinliyorken sen de kendi örneğini kendi cümlelerinle yaz. Kime ya da neye kızıyorsun, öfkeleniyorsun, sevmiyorsun? Sende stres uyandıran her ne duygu yaşatıyorsa ve neden? Bunu fark et, sonra da benimle birlikte sorgulamaya başla. Evet, ifadeni belirlediysen başlayalım mı? Cümlendeki bütün öznelerin yerine kendini koy. Yukarıdaki örnekten devam edecek olursam şu şekilde değiştireceğim. Orijinal ifadem, ben eşime kızıyorum çünkü eşim sağlığına hiç dikkat etmiyordu. Ben diline çevirdiğimde, ben kendime kızıyorum çünkü kendi sağlığıma hiç dikkat etmiyorum. Şimdi gerekirse gözlerini kapat ve bir düşün bakalım. Sağlığına dikkat etmediğin doğru olabilir mi? Hatta birinci ifadenden daha doğru olabilir mi?
Evet ama onun kadar da değil gibi açıklamalar zihnine düşüyorsa kendine hatırlat. Bu karşılaştırmayı yapabilecek objektif verilere sahip olabilir misin? Egonun en önemli yanıltmalarından biri yaptığı kıyaslamalardır belki de. Oysa ki elimizde tutarlı bir gerçek değil, sadece bir yorum varken bile kıyaslayabileceğimizi düşündürür. Örneğimizde olduğu gibi yaptığımızı düşündüğümüz şeylere bakarak sağlığımıza ne kadar zarar verdiğimizi tam olarak kesin bir şekilde bilebilir miyiz? Yok, ben sağlığıma kesinlikle dikkat ediyorum diyorsan da, eşim sağlığına dikkat etmiyor diye kızdıkça kendine, sağlığına ne yapıyorsun? Bu düşünceyle stres mi yükleniyorsun yoksa mutluluk ve huzur mu? Bu ifadeyi kullanan sen kimin sorumluluğundasın? The Work adlı metodun yaratıcısı Byron Katie'nin de dediği gibi bu hayatta 3 tane sorumluluk var. Benim, senin ve Yaradan'ın. Bak bakalım sıkıntı, stres yaşadığın alanlarda sadece kendi sorumluluğunda olması gereken enerjini hangi sorumluluk alanına girerek işe yaramayacak bir şekilde harcıyorsun? Örneğin eşinin sağlığı kimin sorumluluğunda? Sevdiğim için yapıyorum diye düşünüyor olabilirsin. Sevgi alan ihlali yapmak mıdır? Gerçek sevginin içinde benim dediğimi yapmıyor diye kızgınlık olabilir mi? Benim gördüğüm şekilde görmüyor, benim istediğim şekilde yapmıyor diye kızgınlık olabilir mi? Sence de burada egosal bir şeyler dönmüyor mu? Bir haklı çıkma çabası. Hala bunlara ama şöyle, ama böyle gibi cevaplar veriyorsan, haklı çıkma mekanizman oldukça kuvvetli. Tebrikler. Peki, burada haklı çıkmanın kime ne faydası var? Mutlu olacağın alana geçmeyi seçer misin? Cevabın evetse, gerçeği görmeye karar verdiğini kendine hatırlatarak tekrar yap ilk kısmı. Ya da devam et. Belki de esas cevapların devamındadır. Şimdi bir de şöyle bakalım. Madem dışarıda kimse yok ve olan her şey senin içinse ve ben sağlığıma dikkat ediyorum diyorsan şu doğru olabilir mi? Sağlığa aşırı anlam yüklemiş olabilir misin? Sağlıklı olmalıyım düşüncesiyle hayatı yaşamayı, anda kalmayı kaçırıyor olabilir misin? Sürekli sağlıklı olma çabası içerisinde sen nasıl davranıyorsun?
Ve kendine, sağlığına, ilişkilerine ne yapıyorsun? Sürekli kendim ve sevdiklerim sağlıklı olmalı diye düşünürken gereğinden fazla sorumluluk ve gereğinden fazla stres yükleniyor olabilir misin? O halde ifadeyi şöyle çevirsek doğru olabilir mi? Ben kendime kızıyorum çünkü sağlığıma aşırı dikkat ederek sağlığımı, hatta ilişkilerimi bozuyorum. Stres yaratan düşüncelerde göremediğimiz bir alana, tek taraflı bir bakış açısına sahibiz. Oysa ki evrensel yasalardan kutupluluk yasası gereği her ne olursa olsun iki kutup aynı anda bulunmak zorundadır. Başka bir deyişle zarar varsa fayda da olmalı. Eşim sağlığına dikkat etmiyor dediğinde eşinin sağlığına dikkat ettiği kısımları göremez oluyorsun. Tek bir tarafa baktığın için diğer alandaki örnekleri göremiyorsun. Eşinin sağlığına dikkat ettiğine dair 3 örnek bulabilir misin? Eğer yine haklı çıkma mekanizman çok yüksekse bu örnekleri belki de bulamayacaksın. Ama onları bulamaman gerçekte olmadığı için değil, sen görmeye kapattığın için ve tek taraflı bakış açın nedeniyle. O halde bugünden itibaren eşinin sağlığına dikkat ettiğine dair örneklere açabilir misin zihnini? Kendine gerçeği görmeye kararlıyım diye hatırlatabilirsin. Kendinin ve herkesin insanlığını kabul etmeye, olana ya da kişilere taktığın etiketlerden özgürleşmeye ne dersin? İnsan olmanın içerisinde her şey var. Hem tembeliz hem çalışkan. Hem sevgi doluyuz hem nefret. Hem korkağız hem cesuruz. Olan her şey ise aslında nötr ve yapmış olduğun yorumlar ve tek taraflı bakış açın nedeniyle iyi ya da kötü diyorsun. Ve bunların hepsi aracılığıyla insan olma deneyimini yaşıyoruz. Yargılarından özgürleşip insanlığınla ve olanla barışman hayatında neler yaratır? Buna engel olan her şeyi tümüyle yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, YouTube kanalıma abone olmayı hatırla lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.